Gel oğlum, nereden geliyorsun? Şeyden bakalım. Evet, buraya gel.
Koşarak geleceksiniz, tamam mı? Koninin etrafından dönüp koşup geliyorsunuz.
Sıranın arkasına. Tamam mı? Burada da aynı. Bir kez daha.
Mersin'in her yerine karış karış geziyoruz Sporbüs aracımızla. Bugün de Mut ve Gülnar'da yaptık etkinliğimizi. Çocukların bir arada oynayıp kaynaştığı güzel bir etkinlik oluyor. Yaz aylarında özellikle çocuklarımız sıcaktan bunalıyor, evde oturuyor. Farklı bir etkinlik oluyor onlar için de, deşarj oluyorlar, enerjilerini atıyorlar. Onlar da eğleniyor. Biz de onlar eğlenince mutlu oluyoruz. Şehire yakın yerlere nazaran kırsaldaki çocuklarımız biraz daha sportif anlamda dezavantajlı oluyorlar. Biz onların yanına giderek bu dezavantajı onların lehine çevirmeye çalışıyoruz elimizden geldiğince. Her zaman Sporbüs aracımız çocuklarımıza her zaman hizmet edecek. Onların yanına gideceğiz, onlarla buluşacağız, eğleneceğiz.
Güzel bir etkinlik oldu. Çocuklar eğleniyor. Ee, çocukların yanı sıra biz de eğleniyoruz bu arada. Sadece bu yıl değil, beş yıldır görüyoruz ee, başkanımız, e, Vahap Seçer Başkanımız yani e, Mersin'e belediye başkanı olalı. Çocuklara yönelik e, etkinlikler e, Mersin ili olarak yani daha çok aktivite daha yüksek çocuklara yönelik. Tabii çocuklar evde e, tıkandı kaldığı zaman ne yapıyorlar? Telefona saldırıyorlar, bilgisayara saldırıyorlar. Ben şimdi Çortak'tan geldim, otuz kilometre yoldan sırf bu etkinliğe çocukları katacağım diye. Şu anda üç tane çocuğum burada yani, kızlar eğleniyorlar.
Çok iyi. Ekipler geldi. Okulumuza oyun parkı kurdular.
Ya, parkurda yarıştım arkadaşlarımla. Sonra basket attım. Ekipleri gördüğümüz için aşırı mutlu olduk.
Ee, arkadaşlarımla şey yaptım, parkur yaptık, basket attık. Çok güzel, eğlendik. Bence kolaydı. Gene de sevdim, çok güzeldi, çok eğlenceliydi. Evde oturuyordum, çok sıkılıyordum ama buraya geldik, çok mutlu olduk. Okulda bu kadar çok eğlenmiyordum ama burada daha çok eğlendim nedense.
İnternetten öğrendim. Geleceklerini duyunca mutlu oldum. Evde sekizinci sınıf olduğum için L G S'ye hazırlanıyordum. Ee, motivasyonum evet arttı. Ee, sınav stresimi de biraz azalttım. Ee, bir günlüğüne de olsa.
Bu, burayı çok sevdim. Özellikle <laughs> basketbol e, atma şeyini aşırı sevdim. E, anons yaptılar. Anonsu duyunca kardeşimle koşa koşa geldik. Çok mutlu oldum.
Torunum Ankara'daydı. Bugün anonsu duyduk. Etkinlik varmış diye. Gördük. Çok güzel bir şey yani. İnşallah devamını da isteriz. Böyle güzel olmuş. Şimdi bura kırsal bölge olduğu için çok güzel düşünülmüş bir şey yani.